Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Rabbim iyilik versin, sağlık versin. Ee, ben yine tarladayım. Ee, fasulyelerimiz çok güzel. Şöyle göstereyim dedim. Çok güzel fasulyelerim. Çiçek de çok şükür. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bazı yerlerde de tırnakta. Çok şükür Rabbime. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Yaprak bir dakika bir müsaade edin. Şöyle. Çok güzel. Rabbim yemeğe nasip etsin. Allah'ım olmayanlara da versin. Ee, sade bana değil. Rabbim olmayanlara da versin. Herkese versin. Ee, arkadaşlar hani yapmasan olmuyor. Yapıyoruz. Çok şükür elimiz ayağımız tutuyor. Rabbime şükürler olsun. Bu şekil şöyle. Ama sık ekmişim biraz. Çok çok koymuşum. E, sökecektim bunları ben. Burada şey kaplumbağa yiyordu fasulyemi. Ben de çok çok atmak istedim. Attım daha doğrusu. Ee, eşim dedi, dedi hani sökme. Ama sökmediğin zaman da bu böyle de çok oluyor. Şöyle bıyıkları hep sağa sola gidiyor böyle. Ben de şunları şöyle kaldırıyorum. Allah'ım yemeğe nasip etsin. Sağlıklı ya Rabbim. Olmayanlara da versin Rabbim. Ve mısır ekmiştim ben bunların içine arkadaşlar. Mısır çok çıkmadı. Neden öyle oldu bilmiyorum. Hatta şu üst tarafına hep mısır ektim. E, fasulyelerimin içine. Hep mısır ektim. E, mısırlar şurada on tane falan çıkmış. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şu aşağı tarafa da ektim. Ama olmadı yani. Olduğu kadar. Olduğu kadar. Allah olanı yemeye nasip etsin Rabbim. Aa, bu buraya nereye gitmişsin sen? Neredesin? Rabbim olmayanlara da versin. Emek ediyoruz. Emek etmeden yemek olmuyor.
Yapacak bir şey yok. Yarın akşama kadar da su sulayacağız. Allah nasip kısmet ederse kız kardeşimle e, su sulayacağız. İnşallah Rabbim bir keder vermezse. İçlerini de kara lahana ektik ama çoğusu da tutmamış. Çünkü sulanmadı. Aa, bir şey yemiş bunları. Hmm. Yemiş yemiş. Arkadaşlar böyle. Çok güzeller. Çok güzeller. Çok şükür Rabbime bak. Baksana. Çok güzel açmışlar. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet.